Sayın seyirciler, şimdi Tuğrul.
Sayın seyirciler değil baba.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, biz futbol oynamaya karar verdik.
Futbol.
YouTube çekimleri yapacağız. Bize like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz. Başlıyoruz baba.
Başlayalım. Kaleci.
Arkadaşlar bir de bitiyor.
Bir de bitiyor.
Başlangıcını yapıyoruz çünkü.
Tamam, başla.
Gol!
<laughs> Arkadaşlar golü attı Tuğrul. Hareketini yapmayı unutmuyorsun. Şimdi biz çekim yapmaya karar verdik Tuğrul'la. Gel konuşalım kameraya. Kameraya konuşalım Tuğrul, gel. Ne yapacağız oğlum biz? Çekim yapacağız.
Video çekeceğiz.
Video çekeceğiz. Tuğrul dedi ki baba dedi sen çalış. Aynı zamanda YouTube'dan da para kazanalım. Nasıl para kazanacağımızı bilmiyoruz. Start veriyoruz. İlk günümüz bugün. Tuğrul'la futbol maçları yaparak para kazanmayı hedefliyoruz.
Ama arkadaşlar bazen futbol oynamayacağız, bazen <laughs> oynayacağız.
Bazen de başka oyunlar oynayacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın da.
Hayır, hiç hep futbolla ilgili. Babam diyecek şu hareketi yap, bu hareketi yap, ayağını gösterecek. Biz de onu yapacağız. Ben de onu yapacağım işte arkadaşlar.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Değil mi? Kapat, tamam biraz.
Bay bay.